YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber Tarık Mengüç'ün anlatımıyla şakşuka tarifi yapacağız. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi patlıcanımız, biberimiz, sarımsağımız, soğanımız ve domatesimiz var. İlk önce patlıcanlarımızı soyacağız. İlk önce patlıcanlarımızın şu baş kısmını kesiyoruz. Ve alıcılı bir şekilde soyuyoruz. Bu şekilde alıcılı biçimde soyduğumuz patlıcanları küp şeklinde doğruyoruz. Bu şekilde doğradığımız patlıcanları bir kaba alıyoruz ve üzerine su ilave ediyoruz. Şu şekilde biraz da tuz atıyoruz. Acısını salması için ve şöyle hafifçe bastırıyoruz. Ve beklemeye bırakıyoruz. Patlıcanlarımız suda beklerken biz de domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. 4 patlıcan için 2 büyük boy domates yeterli olacaktır. Bu şekilde soyduğumuz domatesleri rendeliyoruz. Rendelediğimiz domatesleri de ayrı bir kenara alıyoruz. Ve sırada biberlerimiz var. Bu şekilde biberlerimizin de içini çıkartıyoruz.
Ayıkladığımız biberleri de doğruyoruz. Biberlerimizi de doğrayıp böyle ayrı bir kaba aldıktan sonra sıra soğanlar ve sarımsaklarda. Onları da küçük bir şekilde doğruyoruz. Soğanları ve sarımsakları da bu şekilde doğradıktan sonra artık patlıcanlarımızı süzebiliriz. Bu şekilde bir kaba patlıcanlarımızı elimizde şu şekilde sıkarak koyuyoruz. Acısını, suyunu bırakması için. Sıkıp süzdüğümüz patlıcanları tekrardan yıkıyoruz. Komple tuzu, acısı gitsin diye. Şöyle karıştırdıktan sonra tekrardan patlıcanlarımızı sıkıyoruz. Sıktığımız patlıcanları kuruluyoruz ve yağımızın altını yakıyoruz. Kızartma yağımızın kızmasını bekliyoruz. Kızmış olan yağımıza patlıcanlarımızı yeteri kadar ilave ediyoruz ve kızartmasını bekliyoruz. Kızaran patlıcanlarımızı üzerine havlu peçete koyduğumuz bir tepsiye koyuyoruz. Yağını emmesi için. Ve bütün patlıcanlar kızarana kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Patlıcanlarımızın hepsini bu şekilde kızarttıktan sonra sıra sosunu hazırlamaya geldi. Bu şekilde bir tencereye yağımızı koyup kızdırıyoruz. Ardından sarımsaklarımızı ve soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Ve kavrulana kadar karıştırıyoruz. Bu şekilde biraz kavurduktan sonra biberlerimizi ilave ediyoruz ve tekrardan kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz ve tekrar kavuruyoruz. Ve domates rendelerimizi ilave ediyoruz. Yine karıştırıyoruz. Ve bir çay bardağı kadar olacak şekilde su ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz ve baharatlarını ilave ediyoruz. 2 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığından biraz daha az karabiber, 2 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve birkaç dakika kısık ateşte kaynamasını bekliyoruz. Bu şekilde kaynayan sosumuzu ocaktan alıyoruz. Hazırladığımız sosumuzu patlıcanlarımızın üzerine döküyoruz.
Ve en son üzerine bu şekilde doğranmış maydanoz ekleyerek servise hazır hale getirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Beni desteklemek ve videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.